Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte zaten en son özel etkinliklerden Ferrari S F doksan Stradale aracını sizlerle beraber açmıştık. Onu hemen hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Evet, bu aracı sizlerle beraber açmıştık. Eğer siz de bu etkinliği yapıyorsanız ya da yapacaksanız da etkinliğin ilk iki günün olduğu biliyorsunuz zaten sizler için yukarıda sağda şuraya kartlar kısmına koyacağım, haberiniz olsun. Bu videoda yapacağımız şey yeni güncelleme gelene kadar fazlalık vaktimizi Vault eventlerde yani araba ve etkinliklerine değerlendirmek. Zaten daha öncesinde storyler yani hikaye kısmından buradan üç tane aracı açmıştık sizlerle beraber. M üç G T R'ı falan almıştık. Ama burası hikaye kısmı. Syndicate'e yani ikinci hikaye kısmına daha sonra geçeceğiz. Şu anda geçmeyeceğiz. Benim şu anda yapmak istediğim şey bounty'ler. Yani burada belli araçlar falan var. Adam akıllı diyalog, hikaye vesaire yok. Dümdüz aracımızı deniyor. Araçlarımızı oynuyor. Yarışları falan tamamlayıp araçları açmaya çalışıyor olacağız. Aynı zaman aynı daha önce Lamborghini Miura aracını açtığımız gibi. Eğer ki izlediyseniz beni anlamışsınızdır zaten. Evet, yukarıdan aşağıya doğru ilk araçla Aston Martin D B beş ile başlıyoruz bakalım. Yeni güncelleme geldiğinde e, tabii ki de e, yeni güncellemeye özel gelen etkinlikleri sizlerle beraber tamamlıyor. Fazlalık vaktimizde de bu tarz etkinlikleri yapıyor olacağız. Haberiniz olsun, bilginize. Evet, başlıyoruz. Yani çok uzun süre uzakta kalamayacağını biliyordum zaten falan diyor. Tamam, sana güzel bir aracım var. Gayet taze yeni Aston Martin D B beş diyor. E, tam bir film arabası diyor. Eğer e, güzel fanteziler yapmak istiyorsan diyor filmimsi anda şu anda zamanı diyor. Ne yapacağını biliyorsun diyor. Bu kadar bu arada arkadaşlar diyalog. Yani adam akıllı diyalog olmuyor. Neyse, turbo parçasını direkt alırım. Yani burada ne var ne yok almaya çalışırım. Ve aynı zamanda özel etkinlik de olmadığı için önce diyalog var mı ondan emin olalım. Bir aracımıza da bakalım. Ee, yüz doksan sekiz P R zaten. Aracımız böyle. Bir yerden tanıdık geliyor ama şu an o filmi çıkartamadım. Neyse, yavaştan başlayalım bakalım. Hani dediğim gibi daha önce Lamborghini Miura aracını Proving Grounds etkinliğiyle almıştık zaten. Özel olarak eklenmişti o. O da zaten zamanda bu aşağı kısmı da eklenecek. Bir dakika bu arada. Sesi biraz fazla açmışım. Çok pardon. Ben de diyorum neden böyle seste böyle bir şey var falan. Ses fazla. Unutmuşum tamamen ses yapmayı. Bu arada araba acayip derecede kaydırıyor. Araba bayağı bir kayıyor gerçekten. Neyse, çok önemli söylemem gereken bir detay var. Özel etkinlikler yarışı kaybettiğiniz zaman para kazanabiliyorsunuz falan ya. Burada öyle bir şey olmadığı için dümdüz yarışları kazanıyor olacağız. Hani sürekli olarak şey diyorum ya, şu yarışı yaparak daha fazla para kazanabilirsiniz. Ben bu yarışı kasıtlı olarak kaybedeceğim. Gün bitmek üzereyken, sıradaki gün açılmak üzereyken kayda devam edeceğiz falan diyorum ya. O tarz olaylar olmayacak işte. O sebepten ötürü olarak video tabii ki de normalden ekstra daha kısa olacak. Ve daha doğru, düzgün, güzel bir şekilde de yarışları yapacak ve aynı zamanda sizlere elimden geldiğince de tavsiyeler vermeye çalışıyor olacağım. Yine draftingimizi falan tabii ki de yapıyoruz çünkü bu tarz, e, etkinliklerde daha da önemli. Çünkü yarış kaybettiğimizde para kazanamıyoruz. E ne yapacağız? Mevcut yarışlarda daha fazla para kazanmaya oynayacağız. Dediğim gibi sevgili dostlar, tekrardan söylüyorum. Yarış kaybedince para kazanmıyorsunuz. E, o sebepten ötürü olarak elinizden geldiğince yarışları normalden daha iyi durumda bitirmeye çalışın. Onun da bilgisini vereyim. Bu arada P R değeri falan fazla düşük. Yavaş bir araba ama tabii ki de zamanı daha güzel araçlar falan da olacak. Hem etkinliklerde falan, özellikle P V P yarışlarında falan. İleride bu tarz araçlar bize lazım olacaktır muhakkak. Sonuçta her hafta dokuz tane, bazen yedi sekiz tane farklı araç oluyor. Neden dokuz tane değil direkt diye soracak olursanız da hani yeni güncelleme geldikten sonra ona bağlı olarak yeni araçları da deneyebilirim. Açanlar ekstra ödüllendirmesi için P V P yarışlarına o araçlar ekleniyor falan. Ondan dolayı yedi sekiz tane diyorum bazen. Ee, ondan sonraki hafta da aynı aracı kullandırtabiliyor bazen oyun. Ee, Lamborghini Miura'da öyle mesela. R R'da iki hafta mesela. Driver Division'da en iyi araba o. O yüzden hani dokuz tane değil direkt. Zaten o yüzden hani bu özel etkinliklere, yeni güncelleme gelen özel etkinlikleri falan da hemen direkt yapıyoruz ya. Vakit kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü hani ben oyuna yeni yeni başladığım için, yeni yeni dediğim yaklaşık dört ay oluyor ama şöyle yani yapılabilecek çok fazla böyle bounty falan var. Aşabileceğimiz çok fazla araba var. E, o sebepten öt-, ötürü olarak da çok fazla etkinlik var. E, çok fazla olduğu için de elimden geldiğince de içerik çıkarmam lazım ki benden başka Need for Speed No Limits oynayanlar zaten muhakkak ki doğal olarak vardır. Üstüne hani, e, özel etkinlik yapamıyorlarsa bile en azından bu Vault eventleri falan yaparak araçları açmaya çalışacak olanlar da doğal olarak olabilir. Tabii özel etkinliklerle araçları açmak daha kolay ama zamanlamayı tutturamayanlar vesaire olabilir. Vault Event'te en azından şöyle bir olay var abi. İstediğiniz zaman yani etkinliği tamamlayamasanız bile tekrardan deneyebiliyorsunuz. Ve aracınızı ne kadar fazla geliştirdiyseniz para ödülüyle ödüllendiriliyorsunuz. O yüzden çok da fazla kafanıza takmanıza gerek yok. Ama araba açarsanız tabii ki de daha iyi. P V P yarışlarında falan çünkü özellikle daha fazla ödüllendirilirsiniz. Sadece para almak var, şey yapmak var. Bu arada yarışı saçma sapan bir şekilde kaybettik. Ama olsun, önemli değil çünkü altı biletimiz var birincisi. Ve gördüğünüz gibi para gelmiyor arkadaşlar. Ben şu yarışı bir kazanayım, devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ne kadar para geldi. Gördüğünüz gibi Drafting'de iki bin altı yüz geldi. Zaten iki bin altı yüzü çıkar. Yani Drafting'de yarısından fazla para kastık. Yani normal kastığımız diğer drift'tir, şudur budur kıyasla Drafting'den daha da fazla para çıkardık. Siz düşün yani. Bu arada zorluk hard, hiç geliştirme yapmadım. Önemli değil bu arada. Zaten kazanıyoruz. Zaten tecrübeli bir oyuncu olduğum için problem yok.
O yüzden rahatız. Devam ki o yüzden. Umarım yarışlar böyle uzun kalmaya devam eder de. Yani verimli olur bu, bu sayede. Aslında yarışlar uzun değil arkadaşlar. Aracımız yavaş olduğu için. Araçlar genel olarak yavaş olduğu için aslında yarışlar uzun geliyor. Tam böyle olsun işte, daha iyi. Ben daha çok drafting yaparım. Daha fazla para kopartırım. Bakın gördüğünüz gibi bin dört yüz bin beş yüz zaten direkt drafting'den geldi ve biz daha yarışın yüzde kırkındayız hani. Eğer siz böyle para kasarsanız zaten sırtınız yere gelmez. Haberiniz olsun yani. Ki zaten oyuna da yeni yeni başladıysanız bu tarz etkinlikleri tamamlamanız çok çok zor olmayacaktır hani. Özel etkinliklere kıyasla. Özel etkinliklerde çünkü araçlar tabii ki de çok çok daha iyi oluyor. Çok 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 daha gelişmiş oluyor falan. O sebepten ötürü olarak bu tarz etkinlikleri de yapmaktan çekinmeyin. Zaten özel etkinlikte Vault Event ayrı etkinlikler olduğu için ikisini aynı anda da yapabilirsiniz. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Şöyle nitroyu basalım da yarışı kaybetmeyelim. Hani özel etkinlik yapıyorsunuz diye bunlardan yapamayacak, yapamayacaksınız diye bir şey yok. Bakın drafting'e bakın. üç bin üç yüz. Yani dümdüz geçseydim max bin beş yüz para gelecekti hani siz düşünün. Neyse. Dediğim gibi hani ayrı oldukları için gönül rahatlığıyla siz hem Vault Event hem de Special Event yani özel etkinlikte yapabilirsiniz. Devam ediyoruz şu anda. Şu yükseltmelerimizi bir yapalım. Direkt olarak zaten yüz doksan dokuz P R olduk. Bakalım P R artacak peki ekstradan. Oha, bu arada Acceleration çok kötü. Acceleration çok kötü. yüz on yediye çıkardık. Kaçtı zaten? yetmiş beş miydi neydi? Oha, çok kötü. Şu transmisyonu falan da alalım. Bu parçaları şu anda almamız çok çok kıymetli olacak. Orası kesin zaten. Ben de diyorum oyun neden yüz doksan dokuz P R istedi? yüz doksan dokuz oluyormuş çünkü maksimum. Tabii bizim daha ekstra arttırmamız gerekecek üçüncü günden itibaren. Tekrar oynanabilir yarışlar tabii ki de yine üçüncü günden itibaren oluyor. Ama bir tane etkinlik var. Etkinliğe Vault Event çeşidi var. Fast, Fast Lane diye. Onlar beş günden başlıyor mesela. Daha ilk günden tekrar oynanabilir yarışları falan oynayabiliyorsunuz orada. Hani eğer ben bir hafta boyunca oynayamam, bana daha kısa süreli etkinlik lazım derseniz de beş günlük etkinlikleri deneyebilirsiniz isterseniz. Fast Lane. Böyle daha az araçlar falan var hem zaten. Biz sırayla gideceğiz ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş, sakin sakin sırayla. Hatta çok isterseniz bir Proving Grounds, bir Fast Lane, bir Breaking şudur budur falan, Breakout falan, onlardan da o şekilde de yapabiliriz. Duruma bağlı olarak. Ama ben sırayla gitmeyi tercih ediyorum en azından şimdilik. Ve an itibariyle etkinliğin ilk gününü tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Ee, videoyu sonlandırıyorum. İkinci gün açılır açılmaz tabii ki de doğal olarak kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Etkinliğin ikinci günü açıldı. Hemen hızlı bir şekilde yapmaya başladım. Bu sefer iki yüz P R istiyor bu arada oyun. Hiç fena değil, hiç fena değil. Umarım, e, büyük ihtimal, e, sıradaki adımı atabilirsin diye düşünüyorum diyor. Tamamdır, eyvallah. Manyak gibi sür vesaire falan vesaire diyor. Yani tamam, biliyoruz hani bu arabanın filmimsi bir araba olduğunu falan. Cahil değiliz ya. Bu arada neden sürekli bu kadar az P R artışı oluyor? Bu arada ikidir. bir bir artı yüz doksan sekizle başladık. Oyun bizden iki yüz istiyor şimdi. Tuhaf tuhaf şeyler. Neyse, devam ediyoruz. Anda bu arada üç tane nitro şeridi üstesinden, üstünden geç diyor. Oha, üç yüz kırk yedi verdi lan. Niye bu kadar fazla para veriyor lan? Galiba nitro şeridinin üzerine ne kadar uzun kalırsa bu kadar fazla para veriyor. Bunun başka bir açıklaması olamaz çünkü. O ne abi? üç yüz kırk sekiz ne? Şimdi doksan dört verdi mesela. Çünkü daha hızlı gidiyorum şu anda. Vallahi anlamakta güçlük çekiyorum. Vallahi billahi anlamakta güçlük çekiyorum. Ya seksen dört ne abi üç yüz aldıktan sonra? Galiba düşündüğüm gibi hakikaten de. Neyse, güzel, güzel, güzel başlangıç yaptık ikinci güne. Zaten özel etkinlik olmadığı için, e, para farmlama taktiğimiz de çalışmadığı için de, e, doğal olarak dümdüz rushlayacağız ve ikinci gün direkt olarak bitireceğiz. Zaten bu tarz, e, etkinliklerin Proving Grounds, Breakout, Racing Extreme, e, ve Fastlane tarzı bu tarz etkinlikler zaten, e, özel etkinlik olmadığı için, en azından özel etkinlik olarak gelmediği sürece, e, para kasamıyorsunuz yarışı kaybederek. Ki zaten ben bunu söylemiştim ama tekrardan bir söylüyorum. Ondan dolayı dümdüz rushlayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle üçüncü günden itibaren tekrarlanan yarışlar da sayesinde hızlı hızlı para kasmaya devam edebilirsiniz. Yani asıl olay üçüncü günden itibaren başlıyor yani. Çünkü para farmlayamıyorsunuz. Öyle bir ufak bir, e, bilgi vereyim sizlere. Çünkü özel etkinlikten daha zor mantıken aslında bu tarz arabaları açmak. O taktik olmadığı için. Olsa çok daha rahat ediyorsunuz. Ama bu yine de arabayı açamayacağınız anlamına gelmiyor tabii ki de. Zaten ben bizzat deniyorum şu anda gördüğünüz gibi. Ve bu yarışta rahat bir şekilde kazandık. Çok fazla drift'e uğraşmadım. Daha çok drafting üzerine yoğunlaştım. Ki drafting'de bin sekiz yüz yetmiş sekiz hani drift'in iki buçuk katı kadar para çıkardım drafting'den. Zaten drafting sayesinde hani adam akıllı para kasabileceğiz. Başka yol yok hani. Bu arada dükkana bir bakalım bir şey gelmiş mi? Eku parçası alayım bari. Hadi alayım. Almak için alayım. Bu arada hani sadece bir P R farkı olduğu için de direkt olarak da yükseltme de yapmıyorum. Gerek duymuyorum. Her şekilde kazanıyoruz zaten yarışlara. Kaybetsek eyvallah.
Kaybetsek eyvallah ama kaybetmiyoruz yani. Hayır, kaybetmek için bir sebep de yok yani. Saçma olurdu yani gerçekten. Ama bu arada bu aracın acceleration'ı yani hızlanması çok kötü lan. Araba kalkmıyor bile yani. Araba kalkmıyor. Yani oyundaki en kötü araba desek yeridir yani. Şu anlık. Şu anlık ama. Sonra hangi araba oyunun en yavaş, en etkisiz arabası bilmiyoruz ama öğreniriz onu da. Ama nitro ile bile araba basmıyor yani. Öyle söyleyeyim. Arabanın maksimum hızı zaten iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz. Gördüğünüz gibi. Ama yani, e, aracın yıldızını arttırdığımızda zaten azami hızdır vesaire hepsi artacaktır. O yüzden şu an çok şey yapmaya gerek yok. Yarışta rahat kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Tamam, önemli olan bu şu anda. O yüzden devam ediyoruz. Evet, zamana karşı iki nokta sekiz saniye havada uç. İşte drift yap bin üç yüz yirmi dokuz metre falan. Sürede bir dakika bu arada, uzun bir süre. İyi iyi yaparız. No problem, rahat bir şekilde yaparız. Hatta drift'ten direkt olarak başlayalım. Bir yandan nitro falan da biriktiririz. Oradan nitro falan da basıp hızımızı en aza azami hıza çıkartıp daha rahat bir şekilde yarışı kazanırız. Şu anda sıfır nokta dokuz saniye uçma süresi yaptık. Yarım kilometre drift'i de yaptık. Nitro ile doldurduk. Direkt basalım nitroya. Rahat bir şekilde zaten havada uçma süresini tamamladık. Daha otuz saniyede süremiz var. Şöyle nitro bastığımızda zaten iyicene bir hızımızı koruruz. Şöyle de bir uçalım. Yani şu an ne yaparsak kar. Rampadan atlamak, drift'tir falan. Şu an ne yaparsak kar. Çünkü zaten kuralları tamamladık. O sebepten ötürü olarak ne yaparsak şu anda bizim için ekstradan para demek. Bu arada ekstradan uçtuk. Nice. Güzel oldu bayağı. İki rampa daha var. Sonuncu rampadan da atlayalım. Güzel para çıkar bu arada buradan. Bayağı güzel para çıkar hem de. Bakalım ne kadar gelecek. dokuz nokta sekiz saniye uçmuşum bu arada. dokuz nokta sekiz. İyi, iki bin dört yüz fena değil. Yani adam akıllı daha fazla para kasabilme materyalimiz olmadığı için bence yine iyi ya. Neyse şu yarışı da tamamlayalım. Ardından yükseltmeleri yapacağız. Yapabileceğimiz tüm yükseltmeleri yapacağız tabii ki de. Çünkü neden yapmayalım? Üçüncü günden itibaren çünkü ne kadar yükseltme yaparsak bizim için o kadar iyi. P R duvarını aşmak falan birazcık dert olacak gibi gözüküyor. En azından şimdilik benim şahsi düşüncem böyle. Yani umarım sıkıntı olmaz tabii ki de. Olursa ciddi problem yaşayabiliriz. Adam akıllı P R da artmıyor zaten. Ama oyun da ona göre entegre olduğu için belki çok da sorun olmaz. Abi bir P R ne ya? bir bir bildiğimiz bir yani. O kadar saçma ki. Araba güçlenmiyor, araba artmıyor ya. Hani diyordum ya bazı etkinliklerde ulan arabaya dört beş tane yükseltme basıyorum, arabanın P R'ı artmıyor. Aynısı bu arabada geçerli şu anda ve yani daha iyi Proving Grounds etkinliğinden.
Daha ilk bounty etkinliğinden daha doğrusu. Ha, önemli mi? Hayır tabii ki de. Biz her şekilde ekstradan tekrar oynanabilir yarışları yapıp oradan para kasıp yükseltme parçaları falan alırız, toplarız, buluruz. O yüzden için birazcık da oradan, e, bir rahat. Ne yalan söyleyeyim. Evet, son bilet, son yarış. P R duvarına geldik. Hemen bir yapalım yükseltmelerimizi. Bakar mısınız abi? Yapmam gereken yükseltmelere bakın. Ama bir P R ediyor. bir. Şöyle bir yıldız arttıralım bu arada motorun yıldızını. Bakalım artacak mı P R? O kadar yükseltme yapıyoruz. Artmıyor abi, inada bakar mısınız? Bu nasıl bir inat? Şimdi iki yüz oldu. Bence iki yüz bir de yaparız bu arada. Çünkü ekstra parçalarımız var. Özellikle ve özellikle acceleration. Yani hızlanmayı arttıracak parçalar. Ki bastık da bir şey olmadı. Ama yeşil eku parçamız da var. Belki buradan bir artış olur. Olmadı hala. Son olarak nitro kaldı. Tamamdır. P R'ımız artmadı ama önemli mi? Değil. beş tane nitro şeridinden geç. Bir de üstüne altı yüz otuz dokuz metre drift yap diyor oyun. Yapalım o zaman. Orada iki yüz üç P R biraz yüksek be. Bize kıyasla en azından. Ama önemli mi? Hayır. Direkt olarak drafting yaparız bol bol. Bol bol drafting yapacağız abi. Ki şu anda da yapıyoruz zaten. Ekstra acceleration yani ivme parçası bastığım için oradan bir avantajımız var. Basın lan nitrolarınızı, ben de basacağım daha. Daha ben de basacağım. Daha işimiz var sizle. Şöyle biraz daha hızlı gidebilirsek. Şu öndeki adamı yakalayalım. Benim için yeterli zaten. Tamam, yakaladık. Şimdi bol bol drafting yapacağız biz bu adamdan. Yani umarım. Adam pek izin vermiyor şu anda ama. Adam bizden hızlı mı gidiyor? Neredeyse eşit gidiyoruz adamla. Hız olarak, azami hız olarak. Ben şöyle geçeyim o yüzden. Risk atmayayım daha fazla. Şöyle. Makas artı nitro şeritlerinden de geçtiğimize göre ikinci günü de an itibariyle tamamlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç para geldi? Üf, beş bin yüz altmış yedi mi? Çok iyi. Üst seviye yeşil turbo parçası da geldi. İkinci günü de tamamladık. Üçüncü günü tamamlamamızla beraber de aracı üçüncü yıldıza çıkartacağız. Bakalım ne kadarlık bir P R artışı olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bu video benden bu kadar. Sıradaki videolar az daha uzun olacaktır. Çünkü diyalog vesaire olmadığı için içiniz rahat olsun o konuda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.